Merhaba, yeni bir deneyle daha karşınızdayım. Bundan önceki birçok deneyde elimizdeki bir balonu şişenin ağzına geçirerek farklı kimyasal tepkimelerle şişirmeye çalıştık. Bu sefer farklı bir amacımız var. Isı farkından yararlanarak balonun kendiliğinden şişenin içerisine doğru şişmesini sağlamak. Bunu nasıl yapalım? Bir ocak, bir şişe, bir balona ihtiyacımız var. Daha sonra ikinci kısımda kullanmak üzere bir şişe su. Hemen ocağımızı yakalım. Daha sonra bir miktar şişenin içerisine su koyarak ocağın üstüne ısınmak üzere bırakıyoruz. Buradaki suyun amacı camın çatlamasını engellemek. Şişe yeteri kadar ısındığında suyumuz kaynayacak. Evet, şu an suyumuz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi bir miktar buhar da cama yapışmış durumda. Bu demek oluyor ki içerideki hava tamamen ısındı ve büyük bir bölümü genleşerek dışarı çıktı. Şimdi şişemizi ocağın üstünden alıyoruz. Suyumuz hala kaynıyor. Balonumuzu şişenin içerisine dikkatlice bırakıp ağzını kapatıyoruz. Evet, şu an balon gördüğünüz gibi zayıf durumda. Şişemiz soğumaya başladıkça balon da kendiliğinden şişerek şişenin içerisine yerleşecek. Tabii biz bu soğutmayı biraz kendimiz hızlandırabiliriz. Evet, şöyle bir kabın içerisine alalım. Bir miktar su dökmeye başlarsak şişe daha çabuk soğuyacaktır. Şu an balonumuz şişmeye başladı.
Bu şekilde ısı farklarından yararlanarak balonu şişirmeyi gördük. Bir önceki deneyde ısı farkından yararlanarak bir balonun şişenin içerisinde kendiliğinden şişmesini sağlamıştık. Yine aynı ısı farkını kullanarak bu sefer havayı soğutarak dışarıdaki hava basıncı yardımıyla yumurtanın şişenin içerisine düşmesini sağlayacağız. Hemen şöyle ısınan şişemizi dışarı alalım. Şimdi yumurtayı şişenin üzerine bırakarak soğumasını bekliyoruz. Yine içerisindeki havanın soğumasını hızlandırmak için dışından bir miktar su döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamı olmasa da yumurtanın büyük bir kısmı şişenin içerisine düştü. Bu deneyimizde de hava basıncının varlığını ispat etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.